A ve B tam sayılar olmak üzere bize bir px polinomu bir de qx polinomu vermiş arkadaşlar. P eksi 2'nin 0'a eşit olduğunu söylemiş. Q eksi 2'nin de 0'a eşit olmadığını söylemiş. Qx polinomunun kökleri aynı zamanda px polinomunun da kökleri olduğuna göre b eksi a farkı kaçtır diye soruyor bize arkadaşlar. Şimdi p eksi 2'nin 0'a eşit olduğunu biliyoruz ya. Gidelim p polinomunda x yerine eksi 2 yazalım hadi. Eksi 2 yazdığımızda eksi 2'nin küpünden eksi 8 geldi. Eksi 2'nin karesi 4. Önünde eksi a olduğu için eksi 4a olarak geldi. Eksi 2'yi yazdığımızda önünde bir tane de eksi var. Artı 2 oldu. 2b eksi 8 gelecektir oradan. Ve son olarak bir tane daha 2b var arkadaşlar. Bunun sonucunun 0 olduğunu bize söylemiş zaten. Şimdi şu ifadeleri bir toparlamak istiyorum. Eksi 4a var. Artı 4b var. Eksi 8 eksi 8 eksi 16. Karşıya atsam bunu artı 16 olacaktır. Burada 4 parantezini aldığımızda arkadaşlar eksi a artı b geldi eşittir 16. İki tarafı da 4'e bölecek olursak eksi a artı b eşittir 4 olarak geldi. Şimdi bize zaten b eksi a farkını sormuştu. B eksi a'yı bulduk biz zaten 4 olarak, cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Üçüncü dereceden gerçel katsayılı px polinomunun kökleri eksi 2, 1 ve 2'dir demiş arkadaşlar. Şu px polinomunu şuraya bir yazmaya çalışalım. Baş katsayısı a olsun. Köklerden bir tanesi eksi 2'ymiş. X eksi eksi 2'den x artı 2 geldi. Bir tanesi 1'miş. O yüzden x eksi 1 geldi. Bir tanesi de 2'ymiş. O yüzden de x eksi 2 geldi diyebiliriz. P0'ın 12'ye eşit olduğunu söylüyor arkadaşlar. O zaman x gördüğümüz yere eğer 0 yazacak olursak a çarpı 0 artı 2'den 2, 0 eksi 1'den eksi 1, 0 eksi 2'den de eksi 2 geldi. Bunun 12'ye eşit olduğunu söylemiş. Eksi 2 çarpı eksi 1 çarpı 2'den 4a gelecektir. 4a eşittir 12 ise iki tarafı 4'e böldüğümüzde a'nın 3'e eşit olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani şurada a yerine artık 3 yazabiliriz. Bize neyi sormuş peki? X kareli terimin katsayısı kaçtır diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi şu ifadeyi bir açalım, olur mu? Mesela ilk olarak x artı 2 ile x eksi 2'yi çarpacak olursak x kare farkı olduğunu bildiğimiz için 3 çarpı x eksi 1 çarpı x kare eksi 4 gelecektir. Buradan da içeriye dağıtacak olursak 3 çarpı x'i içeri dağıtıyorum. X ile x karenin çarpımından x küp, x ile eksi 4'ün çarpımından eksi 4x, eksi 1 ile x karenin çarpımından eksi x kare, eksi 1 ile eksi 4'ün çarpımından da artı 4 geldi. 3'ü de içeri dağıtacak olursak 3x küp eksi 3x kare eksi 12x artı 12 olarak gelecektir. Bize neyi sormuş burada arkadaşlar? X kareli terimi sormuş. X kareli terim budur. Katsayısı da eksi 3'tür. Cevabımız Bursa seçeneği.
Px bir polinom olmak üzere Pa eşittir 0 eşitliğini sağlayan a sayısına bu polinomun bir kökü denir. Px ve Rx polinomları için demiş. Px'i ve Rx'i vermiş bize arkadaşlar. Buna göre demiş bu sayılardan hangileri Rx polinomunun bir köküdür demiş. Şimdi bu ne anlama gelir arkadaşlar? R'nin içerisine eksi 2 yazıldığında 0 gelmesi gerekir kök olması için. R'nin içerisine 0 yazıldığında 0 gelmesi lazım. R'nin içerisine 2 geldiğinde yine sonucun 0 gelmesi lazım ki bunlar kök olsun. Şimdi R polinomuna baktığımda Rx eşittir P içerisinde Px eksi 2. Yani R eksi 2'yi bulmak için aslında P içerisinde P eksi 2 eksi 2 diyeceğim arkadaşlar. Burada ilk olarak neyi bulmak lazım? Şu içerideki P eksi 2'yi bulmak lazım. P eksi 2'yi de şuradan bulabiliriz. P eksi 2 eşittir diyorum. Eksi 2'nin karesi 4. 4'ten 2 çıktı 2. Demek ki şu değer 2'ymiş. Şimdi burası ne oldu? P2 olmuş oldu. Bizim bir de P2'ye ihtiyacımız var. P2 için de 2'nin karesi eksi 2'den yine 2 gelecektir arkadaşlar. Yani şu ifade neye eşitmiş? 2'ye eşitmiş. Dışarıda bir de eksi 2 var. 2 eksi 2'den 0 gelmiş oldu. R eksi 2 eşittir 0. Bizim istediğimiz de buydu zaten. Kökü olduğunu anladık. Birinciyi kabul ediyorum o zaman. İkinciye bakıyorum. R0'ın 0'a eşit olmasını istemiş. Dolayısıyla şöyle yazalım. R0 eşittir P içerisinde P0 eksi 2. Burada ilk olarak şurada içerideki P0'ı bulmamız gerekir. P0 için de şöyle yazıyorum. 0'ın karesi eksi 2'den eksi 2 gelecektir. Demek ki şurası eksi 2. Şimdi burada ne lazım bize? P eksi 2 lazım. P eksi 2'yi de biraz önce 2 olarak bulmuştuk zaten. Demek ki şu değerimiz şurayı 2 olarak bulduk. 2 eksi 2'den de 0 geldi. Demek ki R0 eşittir 0'dır. Bizim istediğimiz de buydu zaten. Dolayısıyla bunu da kabul ediyoruz. Üçüncüye bakacak olursak arkadaşlar R2'nin 0'a eşit olduğu durum. R2 neye eşittir? P içerisinde P2 eksi 2'ye eşittir değil mi? Şurada ilk olarak P2'yi bir bulmamız lazım. P2'nin 2'ye eşit olduğunu zaten biliyoruz. Yine ne oldu? Yine P2 oldu. O zaman burası yine ne olacaktır? 2'ye eşit olacaktır. 2 eksi 2'den de 0 gelecektir. R2 eşittir 0 oldu. İstediğimiz şey de buydu zaten. Bunu da aldık o zaman. Cevabımız 1, 2, 3'ten Edirne seçeneği oldu. Px ikinci dereceden bir polinom, Qx eşittir A sabit polinom olmak üzere demiş arkadaşlar. Px ile Qx'in toplamı 2x kare artı 5'e eşitmiş. Qx gördüğümüz yere A yazabiliriz. A'yı karşıya attığımızda Px polinomu aslında 2x kare artı 5 eksi A'ya eşit olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Qx'in A olduğunu bildiğimiz için şurada da Qx gördüğümüz yere A yazabiliriz. Bu durumda PA'nın 11'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. O zaman burada gidelim. X gördüğümüz yere A yazalım ve sonucun 11'e eşit diyelim. PA eşittir 2A kare artı 5 eksi A eşittir 11 olarak geldi. Şu ifadeyi bir düzenlemek istiyorum arkadaşlar. 2A kare var, eksi A var.
11'i sol tarafa attım. Eksi 11 olarak geçti. 5 eksi 11'den de eksi 6 geldi. Burayı 2a'ya a olarak ayıracak olursak şurayı da eksi 3 artı 2 olarak ayırdığımızda bakalım geliyor mu? 2 ile 2a'nın çarpımı 4a, eksi 3a'dan artı a geldi. O zaman şu işaretleri bir yer değiştirelim. Şuraya artı diyelim, buraya eksi diyelim arkadaşlar. 2 ile eksi 2'nin çarpımı eksi 4a, 3 ile a'nın çarpımı artı 3a'dan eksi a gelecektir. Bu şekilde sağlıyor. Yani 2a artı 3 eşittir 0. Bir de a eksi 2 eşittir 0 diyeceğiz arkadaşlar. Buradan 2a eşittir eksi 3 diyecek olursak a eksi 3 bölü 2 gelecektir. Eksi 2'yi karşıya attığımızda da a eşittir 2 gelecektir. Bize neyi sormuş? A'nın alabileceği değerler toplamını sormuş. İkisini toplayacak olursak eksi 3 bölü 2 artı 2'den 2 çarpı 2 4, 3 çıkardığımızda 1 bölü 2 gelecektir. Cevabımız da Adana seçeneği olur. Px eşittir x küp eksi mx artı 1 olmak üzere px eksi 3 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan demiş arkadaşlar. Hemen x eksi 1'i 0'a eşitliyorum. X eşittir 1 geliyor. 1'i yerine yazdığımızda ne geliyor buradan? P eksi 2 geliyor. Buradan kalan ne olsun mesela? K olsun. Demiş ki px artı 3 polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan x artı 1 eşittir 0 olduğunda x eşittir eksi 1 olacaktır. Eksi 1'i yerine yazdığımızda eksi 1 artı 3'ten 2 gelecektir. P2 eşittir. Kalanlar birbirine eşitmiş. Bunun kalanı k ise bunun kalanı da k'dır diyebiliriz arkadaşlar. Hatta bu durumda şunu söyleyebiliriz. P eksi 2 değeri ile p artı 2 değeri birbirine eşittir diyebiliriz. Buna göre m kaçtır diye sormuş bize. Şimdi p polinomunda x gördüğümüz yere eksi 2 yazarsak eksi 2'nin küpünden eksi 8, eksi m ile eksi 2'yi çarptım artı 2m, bir de artı 1 geliyor arkadaşlar. 2 yazarsak ne geliyor? 2'nin küpünden 8, eksi m ile 2'yi çarparsak eksi 2m, bir de artı 1 geliyor. Eksi 2m'yi sol tarafa attım, artı 2m oldu. 2m de burada var. 4m olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Birler iki tarafta da olduğu için gitti. Eksi 8'i sağ tarafa attım, artı 8. 8 de burada var, 16 oldu. İki tarafı da 4'e bölecek olursak m eşittir 4 olarak gelir. Bize de zaten m'yi sormuştu. Ceyhan. Baş katsayısı 1 olan 3. dereceden px polinomu x kare artı 8 ile kalansız bölünebilmektedir. Buna kalansız bölünüyorsa arkadaşlar demek ki aslında çarpanlarından bir tanesi x kare artı 8'dir diyebiliriz. Yani px polinomu baş katsayısı 1, çarpanlarından biri de x kare artı 8 ve 3. dereceden olduğunu söylemiş. O yüzden x'li bir ifade daha gelecek. X eksi k diyelim arkadaşlar. K'nın da ne olduğunu bilmiyoruz burada. Diğer kökümüz olsun diyoruz k'ya.
Peki burada çarptığımızda zaten x küp geldiğini ve baş katsayısının 1 olduğunu görebiliyoruz. Bizden istediği şeyler şu anda sağlanmış oldu. Başka ne vermiş bize? Demiş ki p2x polinomunun 2x eksi 1 ile bölümünden kalan 2x eksi 1'i hemen 0'a eşitliyorum. 2x eşittir 1, x eşittir 1 bölü 2 olarak geldi. Hemen x gördüğüm yere gidiyorum, 1 bölü 2 yazıyorum. P'nin içerisinde 2 çarpı 1 bölü 2. 2x olduğu için böyle yazdık. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 45'e eşitmiş. Burada ikiler sadeleşirse P1'in 45'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi P1 eşittir 45 ise gidelim polinomda x gördüğümüz yere 1 yazalım hadi. 1'in karesi 1'dir. 8 ile topladığımızda 9 olacaktır. X gördüğümüz yere 1 yazınca 1 eksi k olacaktır. Bu 45'e eşitmiş. İki tarafı 9'a bölecek olursak 1 eksi k'nın da 5'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Eksi k diğer tarafa artı k olarak geçer. 5 sol tarafa eksi 5 olarak geçer. K eşittir eksi 4 olarak gelecektir arkadaşlar buradan. K'nın da ne olduğunu bulduk. O zaman px polinomumuz aslında şöyle bir polinomdur. 1 yazmamıza gerek yok zaten. X kare artı 8 çarpı x eksi eksi 4'ten x artı 4 şeklinde gelen bir polinomdur. Bizden neyi istiyor? P2 değerini istiyor. Yani x gördüğümüz yere 2 yazmamızı istiyor. Yazalım hemen. 2'nin karesi artı 8 çarpı 2 artı 4 oldu. 2'nin karesi 4, 8 eklediğimizde 12, 2 artı 4'ten de 6 geldi. 12 çarpı 6'dan da 72 gelir. Cevabımız Denizli seçeneği olur.